Arkadaşlar merhaba, bu dersimizde sizlerle birlikte güzel bir çeviri programı yapacağız. İstediğimiz kadar dile çevirebileceğimiz bir çeviri programını Scratch'ta yapabildiğimizi biliyor muydunuz? Hadi öyleyse başlayalım. Öncelikle kedimizi kaldıralım ve bir tane arka plan ekleyelim. Güzel bir duvar efekti ekleyelim. Ardından bir tane buton ekleyeceğim. Bir tane daha buton ekleyeceğim. Bir tane daha buton ekleyeceğim. Bunlar hangi dili seçtiğime karar verdiğim butonlar olacak. Ardından farklı efektler eklemek istiyorum. Süsleme yapmak amacıyla. Örneğin bu olabilir ama bunda yazı var. Gerçi yazıyı silebilirdik ama bu kalp efektini ekleyelim. Evet, bunun bir de kopyasını çıkartıyorum. Şimdi üç farklı buton daha ekleyeceğim. Onu da buradan ekleyeyim. bir, iki, üç. Ve bir tane de karakter ekleyeceğim. Karakterim benim hangi dili seçmem gerektiğine karar verecek. Karakterimin boyutu biraz daha küçük olabilir diye düşünüyorum. Biraz fazla küçük oldu. elli iyidir diye düşünüyorum. Evet. Şu anda tasarım aşamasını tamamladık. Şimdi gelelim işin güzel kısmına. Tasarımımızı değiştiriyoruz. Buton iki kısmının içerisine T'ye tıklayarak Fransızca yazıyorum. Gördüğünüz gibi yazım biraz dışına taştı. Bunu çözmek için ortadaki taşıma işaretinin üzerine tıklıyor ve buradan da rengini değiştiriyorum. Gelelim ikinci butonumuza. Butonumuzun rengini değiştireceğim. Tamam. İçerisine yazı olarak da İngilizce yazacağım. Yazımın gözükmeme sebebi yazımın da kırmızıda kalmış olması. Bakın buradaki kare işaretinden tutarak ortalıyorum. Üçüncü butonuma geldim. Üçüncü butonumu da Almanca yapıyorum.
Evet, rengi beyaz bence gayet uygun. Arkanın rengini de değiştirmek için yine bunu kullanıyorum. Ama renk olarak buradan şu rengi seçebilirim. Tamamdır. Şimdi gelelim diğer butonumuza. Bu butonumuzun rengini de yine buradan ayarlayabilirim. Kendisi halihazırda bir renk vermiş. O rengi kullanacağım. Ve bunun içerisine de Çince yazıyorum. Ve yine ortalamak için herhangi bir yere tıklayıp ortaya sürüklüyorum. Diğer butonumun içerisine de Japonca yazıyorum. Yine ortalıyor ve biraz da büyük olduğu için kenarlardan küçültüyorum. Son olarak bir düğmemiz kaldı. Bu da sarı renkli olsun. Böyle oynamalar yaparak renkleri kendiniz belirgin hale de getirebilirsiniz. Şöyle. Tamam. Bunun içerisine de bir Galatasaraylı olarak sarı kırmızı yapabilirim aslında ama neyse. Fenerbahçelileri kızdırmayalım. Evet, ne yazalım? Fransızca, İngilizce, Almanca, Çince, Japonca, Arapça yazalım. Ve yine normal bir yere e, tıklayıp aşağı doğru çekiyorum. Gelelim kalplerin içerisine. Neden kalp yaptık? Birazdan daha net bir şekilde anlayacaksınız. Evet, burayı tıklıyorum ve tabii ki yazıyorum. Ne yani? Diğer dillere çeviriyor da Türkçe'ye çevirmeyecek mi? Tabii ki çevirecek. Ve son olarak kardeş ülkemiz Azerbaycan, değil mi? Azerice yazıyorum. Evet. Sanırım buraya kadar tasarım kısmını gerçekleştirdik. Şimdi gelelim kodlama kısmına. Kodlara giriyorum. Benim yapmak istediğim şey bu kukla tıklandığı zaman dilimi yabancı olarak hangi dili seçtiysem o dile çevirmek. İlk olarak karakterimin koduna gireceğim. Karakterim yeşil bayrağa tıklandığı anda bana sorsun. Ne diye sorsun? Hangi dile çevirmek istiyorsunuz diye sorsun. Bunu beş saniye boyunca sorsun. Ve desin ki çevirmek istediğiniz dile giriniz.
Dili seçiniz. Evet, bunu yapacak karakterim. Daha sonra ben bir karakter seçeceğim. Bir yer seçeceğim. Oraya girdiğimde de e, bu kukla tıklandığında, orası tıklandığında çeviri programına geliyor ve çeviri bloğumu alıyorum buraya. Algılamadan hangi kelimeyi çevirmek istersiniz diye sorsun bize. Hangi kelimeyi çevirmek istersiniz diye sorsun. Bu soruyu sorduğuma göre, algılama olduğuna göre bir de cevabı olacak değil mi? Cevap bloğum işime yarayacağı için ana ekranıma alıyorum. Daha sonra ben bu cevabımı burada görmek istiyorum. Merhaba de. Cevabı söyle. Hayır, bizim istediğimiz bu değil. Çeviriye geliyorum ve merhaba metnini İspanyolcaya çevir. Dilini alıyorum. Cevabı da içerisine geçiriyorum. Ve bloğumun üzerinde yazan kelimeyi de burada seçiyorum. Evet, neydi? Fransızcaydı. Şu an çevirmek istediğim kelimeyi sadece bu bloğum için gerçekleştirir. Hadi deneyelim. Çevirmek istediğiniz dili seçiniz. Fransızcayı seçtim. Hangi kelimeyi çevirmek istersiniz? Seni seviyorum dedik. Evet, bunu yaptığımıza göre hepsinin aynı şeyi gerçekleştirmesini istiyoruz. Fakat dillerimiz farklı olacak. O zaman buradan ilerleyelim. Birini buraya attım. Sürüklüyorum. Hareket ettiğinde bırakıyorum. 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 Sürüklüyorum. Hayır, hareket ettiğinde bırakıyorum. Evet. Şu an her kolumun içerisinde aynı kod var. Yani şu an hepsi Fransızcaya çevirir. Dedim ya, hepsi Fransızcaya çevirir. Ama ben İngilizceye tıkladığımda neye çevirsin istiyorum? İngilizceye. O zaman yan taraftaki küçük oka tıklayarak İngilizce yapıyorum. Almanca'ya geçtiğimde yan taraftaki küçük oka tıklayarak Almanca yazıyorum. Türkçe'ye geçtiğimde yan taraftaki küçük oka tıklayarak Türkçe yazıyorum. Azerice'ye geçtiğimde yan taraftaki küçük oka tıklayarak Azerice'yi seçiyorum. Çince'ye geçtiğimde yan taraftaki küçük oku tıklayarak Çince seçiyorum. Bu arada Çince'de iki tane seçme var. Geleneksel ya da basitleştirilmiş olarak tercihinizi yapabilirsiniz. Japonca'ya geçtiğimde yan taraftaki küçük oka tıklıyorum ve Japonca'yı seçiyorum. Arapça'ya seçtiğimde yan taraftaki küçük oka tıklıyorum ve Arapçayı seçiyorum. Evet arkadaşlar, şu anda yaklaşık sekiz tane dilin bulunduğu bir program yazdık. Bakalım programımız çalışıyor mu? Çevirmek istediğiniz dili seçiniz. Türkçeyi seçtim. I love you yazalım.
Sizi seviyorum. Evet efendim. sekiz dilli bir çeviri programı yaptık. Sizlerden de böyle güzel bir program bekliyorum. Yapmış olduğunuz programların linklerini yorumlarda paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.